İnatla zihninizi meşgul eden bir düşünceyi düşünmemek için verdiğiniz mücadeleyi düşünün. Bu, dumanı yakalamaya çalışmaya benzer. Ne kadar çok kovalarsanız o kadar zorlaşır. Bu çıkmaz, yaşamdaki tatminsizliğe yaklaşımımız için bir metafor görevi görür. Her biri genel memnuniyetsizliğimizin farklı bir yönünü temsil eden balonlarla dolu bir oda hayal edin. Bu balonlar, üzüntü, stres, öfke ve can sıkıntısı gibi isimler taşıyor. Bu balonları patlatarak kendimizi bu olumsuz duygulardan kurtarabileceğimizi düşünebiliriz. Ancak bir balonu ortadan kaldırmaya çalışırken istemeden diğerlerini de akıntıya bırakırız. Odayı temizlemek için ne kadar mücadele edersek balonlar o kadar çoğalır ve devam eder. İronik bir şekilde daha az tatminsizlik için çabalamak çoğu zaman tatminsizliği derinleştirebilir. Filozof Alan Watts tarafından ortaya atılan bu tersine yasa, paradoksal bir arayışı vurgulamaktadır. Mutluluğun ya da memnuniyetin peşinden ne kadar çok koşarsak, hayal kırıklığıyla o kadar çok karşılaşırız. Amansız arayışı bıraktığımızda kendimizi beklenmedik bir şekilde hedeflerimize daha yakın bulabiliriz. Bırakmak anahtar haline gelir. Müdahaleci düşüncelerin solmasına ve metaforik tatminsizlik balonlarının uzaklaşmasına izin verin. Onları yok etme arzumuz, mücadeleyi bıraktığımızda nazikçe çözülecek ve bizi gerçekten aradığımız şeye yaklaştıracaktır. Dışsal başarıların peşinde koşmanın ötesinde gerçek arzularımızın esrarengiz dünyası yatar. Sıklıkla kendimizi zenginlik, sevgi veya güç gibi somut başarıların özlemini çekerken buluruz. Bunların bizi mutluluğa ve hoşnutluğa götüreceğine inanırız. Bununla birlikte geriye dönük yasa bizi arzularımızın doğasını daha derinlemesine araştırmaya davet eder. Bu dışsal süsler gerçekten aradığımız şey mi, yoksa daha derin bir şeyin yalnızca yüzeysel tezahürleri mi? Alan Watts bir keresinde düşündürücü bir soru yöneltmişti. Neden ne istediğinizi gerçekten bilmiyorsunuz? Ne istediğinizi gerçekten bilmemenizin iki nedeni var. Birincisi, ona sahipsiniz. İkincisi, kendinizi tanımıyorsunuz çünkü asla tanıyamazsınız. Bu düşünce arzularımızın temeline meydan okuyor. Watts, en derin arzularımızı tanımlayamamamızın, kendimize ve arzularımızın doğasına ilişkin temel bir yanlış anlamadan kaynaklandığını öne sürer. Aradığımız şeye zaten sahipsek ama bunu fark edemiyorsak, dışsal başarıların peşinde koşmamız paradoksal bir çabaya dönüşür. Bu zor arzuların peşinde koşarken, çoğu zaman gerçekten ne istediğimizi net bir şekilde anlayamadan yaşamda yol alırız.
Dış kaynaklardan onay arayarak hazineler biriktiriyor, bağlantılar kuruyor ve başarılar elde ediyoruz. Ancak bu amansız arayışta gerçek özlemlerimiz örtülür, toplumsal beklentilerin yaygarası arasında kaybolur. Geriye dönük yasa, derin bir yeniden değerlendirmeyi, ruhumuzun derinliklerinde yankılanan şeyin peşinden gitmek için cesur bir meydan okumayı gerektiriyor. Dünyanın gözü için titizlikle inşa edilen cepheleri açığa çıkarmak, gerçekten aradığımız şeyin geçici ve yüzeysel olanı gölgede bıraktığını ortaya çıkarabilir. Ancak geriye dönük yasa, mutluluğu dışarıdan ne kadar güçlü bir şekilde ararsak, o kadar zor olacağını öne sürerek bu geleneksel bilgeliğe meydan okumaktadır. Alman filozof Arthur Schopenhauer bir keresinde şöyle demiştir: Her keskin zevk bir hata ve yanılsamadır. Çünkü elde edilen hiçbir arzu kalıcı bir tatmin sağlayamaz. Bu ifadeye göre haz, dışsal arayışlardan kaynaklanıyorsa geçici olabilir. Schopenhauer'ın bakış açısı, mutluluk getireceğine inandığımız dışsal koşulların peşinden ne kadar çok koşarsak, kendimizi gerçek memnuniyetten o kadar uzaklaştırdığımız fikriyle uyumludur. Bu paradoksu gerçekten anlamak için, durmak bilmeyen mutluluk arayışımız ve onu dışsal kazanımlarla bir tutma eğilimimiz üzerinde düşünmeliyiz. Bu arayışımız genellikle mutluluğun gerçekte ne anlama geldiğine dair derin bir yanlış anlamadan kaynaklanır. Filozof Sören Kierkegaard bir keresinde, insanların nadiren kullandıkları düşünce özgürlüğünün telafisi olarak konuşma özgürlüğü talep ettiklerini söylemişti. Benzer bir şekilde içsel tatminsizliğimizi telafi etmek için genellikle dışsal zevkler ararız. Nadiren düşüncelerimizin ve duygularımızın derinliklerine ineriz. Varoluşumuz genellikle dışsal mülkler elde etmenin veya koşullarımızı değiştirmenin yaygın eksiklik duygumuzdan kurtulmamızı sağlayacağı yönündeki kolektif yanılsama tarafından rahatsız edilmektedir. Bu yanılsama, bize dışsal değişim için çabalamanın hoşnutsuzluğumuzu hafifleteceğini öğreten insani çıkmazımızın kalbinde yer alır. Ancak geriye dönük yasa tam tersi bir gerçeği aydınlatır. Mevcut koşullarımızdan ne kadar memnun değilsek, o kadar çok acı çekeriz. Paradoksal olarak, memnuniyet bulmak için ihtiyacımız olduğuna inandığımız değişim ne kadar büyük olursa, sonuçta o kadar az memnun oluruz. Kendiniz için yüce bir hedef belirlediğinizi düşünün. Örneğin milyoner olma arzusu ve bu zenginliğe ulaşmanın mutlulukla eşdeğer olacağı inancı.
Bu hedefin peşinden gitmenin bir bedeli vardır. Çünkü büyük bir çaba ve özveri gerektirir. Ancak aynı zamanda bu hedeften bu kadar uzak olmak mutsuzluk doğurur. Dolayısıyla kişi zenginliği ne kadar umutsuzca ararsa, biriktirdiği para ne olursa olsun kendini o kadar yoksul ve değersiz hisseder. Friedrich Nietzsche, insanın hırslı hedefler belirleme ve durmaksızın çabalama eğilimi hakkında ilgi çekici bir bakış açısı sunmuştur. Şöyle demiştir: Canavarlarla savaşan kişi, kendisi de bir canavara dönüşmesin diye dikkatli olmalıdır. Ve eğer bir uçuruma yeterince uzun süre bakarsanız, uçurum da size bakar. Bu alıntı, durmaksızın dış hedefler peşinde koşmamızın, kimliğimizi ve karakterimizi çoğu zaman beklenmedik şekillerde şekillendirdiği fikrinin altını çizmektedir. Bu hırslara odaklandıkça, istemeden de olsa onlar tarafından tüketilebilir ve nihayetinde kendimizi aradığımız memnuniyetten uzaklaştırabiliriz. Arthur Schopenhauer, insanlık durumunu derinlemesine incelemiş, acı ve arzunun doğasına ilişkin derin bir bakış açısı önermiştir. İnsanların yaşama isteği olarak bilinen içsel, mantıksız bir güç tarafından yönlendirildiğini öne sürmüştür. Bu istek, bizi durmaksızın tatmin aramaya zorlayan sürekli bir çabadır. Schopenhauer'a göre, dışsal başarılar ve kazanımlar bu ısrarlı çabayı hafifletmez ve bu da acı çekmeye neden olur. Schopenhauer'in dünya görüşü, zihnimizdeki sürekli bir eksiklik duygusuna, şimdiki zamanın yetersizliğine dair kemirici bir inanca odaklanır. Teselli ararken daha keyifli görünen şeylerin peşinden koşarız, ancak vardığımızda kaçmak istediğimiz aynı hoşnutsuzluğu keşfederiz. Her hevesli, hazzın bir hata ve yanılsama olduğunu ilan ederek tatmin edilmiş hiçbir arzunun kalıcı bir memnuniyet getiremeyeceğini vurgulamıştır. Böyle bir duruş, sürekli dışsal hazlar ve arzular arayışımızın anlamsızlığını vurgular. Schopenhauer'a göre en derinden arzuladığımız şeye ulaşmamızı engelleyen güç iradenin ta kendisidir. Gerçek hoşnutluğa giden tek yolun bu amansız iradenin yadsınması olduğunu, bunun da çabalamaktan arınmış, mutlu bir duruma götüren bir süreç olduğunu savunmuştur. Schopenhauer'in dünya görüşü, zihnimizdeki sürekli bir eksiklik duygusuna, şimdiki zamanın yetersizliğine dair kemirici bir inanca odaklanır. Teselli ararken daha keyifli görünen şeylerin peşinden koşarız, ancak vardığımızda kaçmak istediğimiz aynı hoşnutsuzluğu keşfederiz. Her hevesli, hazzın bir hata ve yanılsama olduğunu ilan ederek tatmin edilmiş hiçbir arzunun kalıcı bir memnuniyet getiremeyeceğini vurgulamıştır.
Böyle bir duruş, sürekli dışsal hazlar ve arzular arayışımızın anlamsızlığını vurgular. Schopenhauer'a göre en derinden arzuladığımız şeye ulaşmamızı engelleyen güç iradenin ta kendisidir. Gerçek hoşnutluğa giden tek yolun bu amansız iradenin yadsınması olduğunu, bunun da çabalamaktan arınmış, mutlu bir duruma götüren bir süreç olduğunu savunmuştur. Schopenhauer'in felsefesi özünde geriye doğru yasasının temel ilkesiyle örtüşmektedir. Elde etmeye çalışmayı bırakırsanız ona sahip olursunuz. Ne kadar çok çabalarsak gerçek arzularımızdan o kadar uzaklaşırız. Oysa çabalamayı bırakmak bizi aradığımız tatmine götürebilir. Geriye doğru yasasının bilgeliğini memnuniyetle karşılayarak daha az yürünen bir yol boyunca daha fazlasının amansız arayışıyla değil, kabullenme iplikleriyle örülmüş bir tatmin yolculuğuna çıkıyoruz. Kabullenme bu felsefenin kalbini oluşturur. Kusurluluğun memnuniyete dönüştüğünü iyi bilerek yaşamın doğasında var olan kusurları nazikçe kucaklar. Çağlar boyunca yankılanan Lao Tzu'nun sözleri gerçekleri fısıldar. Kusurluluğu kabul edin ve mükemmel hissedin. Yalnızlığı kabul edin ve yalnızlıktan memnun olun. Hem derin hem de dönüştürücü olan bu tür içgörüleri kabul ettiğimizde hayatın cilasız noktalarından keyif alabilir ve huzur bulabiliriz. Bırakmak aktif bir uğraş, varoluşun gelgitleriyle dans etmek için bilinçli bir seçim haline gelir. Mükemmellik peşinde koşmayı bırakarak, yalnızlıktan kaçmayı terk ederek, kendimizi kendi yarattığımız sıkıntıların zincirlerinden kurtarırız. Bu felsefe, geriye dönük yasanın temel ilkesiyle kusursuz bir uyum içindedir ve bizi beyhude mücadeleyi bırakmaya, kontrol dizginlerini bırakmaya yönlendirir. Böylece yaşamın ham kucağında bulunan mutluluk, bize şimdiki zamanı, bir huzur cennetini, sonsuz özlem ve hoşnutsuzluk döngüsünden bir molayı armağan eder. Sonuç olarak, geriye dönük yasa kökleşmiş inançlarımızı tersine çevirir. Arzularımızı durmaksızın aramak ve onlara tutunmak gerçek tatmine giden yol olmayabilir. Tüm kusurlarıyla birlikte şimdiki anı kucaklamak, şaşırtıcı bir şekilde özlediğimiz huzura götürebilir. Bu felsefe üzerinde derinlemesine düşünmek yeni bir ufuk açıyor. Bırakmak mutluluğa tutunmanın sırrı olabilir mi?